Tunceli Valisi ve Belediye Başkan Vekili Şefik Aygöl, Atatürk Mahallesi Muhlis Akarsu Caddesi'nde başlatılan sıcak asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. Mahalle sakinlerinden Hediye Berk'le birlikte asfalt serimi yapan Vali Aygöl, vatandaşlarla bir araya gelerek talepleri dinledi. Yaklaşık 20 gün önce başlatılan çalışmaların kent trafiğini rahatlatacak alternatif güzergah oluşturma hedefi taşıdığı belirtildi. Vali Aygöl, mahalle halkına desteklerinden dolayı teşekkür ederek çalışmaların imkanlar doğrultusunda devam edeceğini söyledi.
Evet, şimdi Muhlis Akarsu Caddesi'nin üzerindeyiz ve burada bir hediye gördük. Nedir? Hediye ablamız asfaltı kendisi yapıp bize hediye etti. Çünkü karşında herhangi bir ücret istemiyor bizden. Ondan dolayı hediye olarak aldık. Biz kendisine teşekkür ediyoruz. Atatürk Mahallemizin sakinlerinden kendisi de sağ olsun bugün bize destek verdi. Şimdi Muhlis Akarsu Caddesi'nin şöyle bir özelliği var. Malumunuz şehir trafiği her geçen gün yoğunlaşıyor. Bu yoğunlaşmaya karşı açıkçası şehrimizin alternatif bir yolu olarak çalışma başladı. İlk önce eski kötüleşmiş asfaltı söktük trimerle. Şimdi de yeni asfaltı ve eksik kalan kaldırımları tamamlayacağız. Şehrimizde bir 20 gün önce başlanan asfalt ve kaldırım çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor. İmkanlarımız dahilinde şehrimizin yolların hepsine ulaşma hedefiyle çalışmaya devam ediyoruz. Rabbim hayırlı eylesin inşallah. Güzellikler nasip etsin. Vatandaşlarımıza, mahallelerimize de hayırlı olsun inşallah.